Nos encontramos en el lugar más fantástico y célebre del mundo. Aquí, en la llanura de Gizeh, el hombre ha elevado testimonio eterno de sí mismo. Emperador, negociante o poeta, ningún viajero ha cruzado nunca esta llanura sin sentirse sobrecogido. El velo de la noche va a entreabrirse sobre la escena donde se desenvuelve
Antik Mısır Tarihi. Nil Nehri Uygarlığı. Muhteşem Antik dönem Mısır uygarlığını başlıklar halinde şöyle özetleyebiliriz.
los personajes.
Antik Mısır, tarihin en etkileyici ve en uzun ömürlü uygarlıklarından biridir. Nil Nehri'nin bereketli kıyılarında gelişen bu medeniyet hem politik, hem kültürel, hem de teknolojik açıdan çağının çok ilerisindeydi. Coğrafi konumu, doğal sınırları ve iklimi sayesinde binlerce yıl boyunca istikrarlı bir yapıya hakim olmuş, bu da uygarlığın sürekliliğini ve güçlü bir merkezi devlet sisteminin varlığını mümkün kılmıştır.
Then one day, while hunting the lion, a prince stopped to rest in your shadow. You fell asleep, you gave him a dream, and spoke to him.
Mısır tarihinin kronolojisi genellikle Eski Krallık, Orta Krallık, Yeni Krallık ve Geç Dönem gibi ana evrelere ayrılır. Bu dönemlerin öncesinde ise kuruluş dönemi, yani milattan önce dört bin ve üç bin yılları civarı ve hanedanlık dönemi önemli aşamalar olarak tarih sahnesindedir. Bu çalışma Mısır uygarlığının doğuşundan Roma hakimiyetine kadar geniş bir perspektif sunmaktadır.
King Tutmosis the Fourth and had engraved between your four legs the dream you inspired.
Milattan önce dört bin ve üç bin yüz yılları arasındaki hanedanlık öncesi dönem. Mısır'ın devletleşme süreci hanedan öncesi dönemde başlar. Yukarı Mısır ve Aşağı Mısır'ın farklı kültürleri bu dönemde gelişmiştir. Badari ve Nakada kültürleri tarım, çanak çömlek, el aletleri ve mezarlık düzenleriyle uygarlığın temelini atmıştır. İki Mısır'ın birleşmesi ve Narmer. Milattan önce üç bin yüz yılları civarında Kral Narmer, bazı kaynaklarda Menes olarak da geçer, Yukarı ve Aşağı Mısır'ı birleştirerek tarihte bilinen ilk merkezi Mısır devletini kurmuştur. Narmer paleti bu birleşmenin sembolik ifadesidir. Birinci ve ikinci hanedan. İlk hanedanlarla birlikte devlet örgütlenmesi, yazı sistemi yani hieroglif, idari yapılar ve tapınak mimarisi şekillenmeye başlamıştır.
Eski Krallık dönemi yani milattan önce iki bin altı yüz seksen altı ve iki bin yüz seksen bir yıllarını kapsayan dönem. Piramit Çağı, Eski Krallık, Mısır'ın en parlak dönemlerinden biri olarak kabul edilir. Bu dönem Piramit Çağı olarak da bilinir. üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı hanedanlar boyunca merkezi yönetim güçlüdür. Zoser ve basamaklı piramit. İmhotep'in inşa ettiği Sakkara'daki Zoser piramidi taş mimarinin ilk büyük örneğidir. Büyük piramitler. Keops yani Giza Büyük Piramidi, Kefren ve Mikerinos. Bu üç piramit dünya tarihinin en etkileyici anıtları arasındadır. Eski Krallığın çöküşü. Yerel yöneticilerin yani nomarkların güç kazanması, ekonomik sorunlar ve iklimsel değişiklikler dönem sonunda merkezi otoriteyi zayıflatmıştır. Birinci ara dönem yani milattan önce iki bin yüz seksen bir ve iki bin elli beş yılları arasındaki dönem, eski krallığın çöküşünden sonra Mısır siyasi kaosa sürüklenmiştir. Yerel krallar ve nomarklar arasında güç mücadeleleri yaşanmış, ülke parçalanmıştır. Bu dönem kültürel açıdan çeşitlilik sunsa da politik olarak zayıf bir devirdir.
Mounting his triumphal chariot, goes to worship in the temples of Harmachis, Cheops, and Kephren.
Orta Krallık dönemi yani milattan önce iki bin elli beş ve bin altı yüz elli yılları arasında yeniden birleşme yaşanmış, hanedan ikinci. Mentuhotep Mısır'ı tekrar birleştirmiş ve merkezi devlet yeniden güçlenmiştir. Refah ve sanat konusunda Orta Krallık özellikle edebiyat, bilge öğütleri ve hikayeler, heykelcilik, tapınak mimarisi açısından oldukça zengin bir dönemdir. on ikinci Hanedan Senusret ve Amenemhat Krallar döneminde idari reformlar, geniş ölçekli sulama projeleri ve Nubia'ya askeri seferler görülmüştür.
And ascending the causeway, the funeral procession nears the tomb, escorted by princes, high state officials, and
İkinci ara dönem ve Hiksoslar döneminde ise yani milattan önce bin altı yüz elli ve bin beş yüz elli yılları arasında bu dönemde Asya kökenli bir topluluk olan Hiksoslar Avaris merkezli bir yönetim kurarak Aşağı Mısır'a hakim olmuştur. Atlı savaş arabası ve yeni silah teknolojilerini Mısır'a tanıtmışlardır. Teb merkezli yerli Mısır krallarıyla uzun mücadeleler sonunda Hiksoslar sürülmüştür.
the sarcophagus is ready at the heart of the pyramid, in the funeral chamber.
Yeni Krallık dönemi yani milattan önce bin beş yüz elli ve bin yetmiş yedi yılları arası.
Everything has been prepared for the crossing of the lake, which leads to the entrance of the royal.
Yeni Krallık Mısır'ın en geniş sınırlarına ulaştığı en güçlü dönemidir. on sekizinci Hanedan Ahmose Hiksosları kovdu, yeni krallığı başlattı. Haşepsut ise barış politikası tercih ederek ticaret seferleri yaptı ve muhteşem tapınaklar inşa etti.
Large, pensive eyes, a weak Body and girlish softness, such is the strange youth who has been made
Üçüncü Tutmose Mısır'ın en büyük fatihlerinden birisidir.
in order to
Akhenaton ise Aton dini reformunu gerçekleştirdi ve ilk tek tanrıcılık denemesini yaptı.
his own choosing.
Tutankamun meşhur mezarı sayesinde modern arkeolojinin sembolü haline geldi.
The name of Amenhotep the Fourth to adopt another, Akhenaton. Aton the unique.
He wrote and recited this prayer.
on dokuzuncu Hanedanlıkta birinci Seti ve ikinci Ramses Hititlerle savaştı. Kadeş Antlaşması bu dönemde imzalandı. yirminci Hanedanlık döneminde Ramses sonrası yönetim zayıfladı, ekonomik sorunlar arttı.
O living Aton takes my breath. You possess my heart. You are the maker and giver of all things, and men live by your
Üçüncü ara dönem yani milattan önce bin yetmiş yedi ve altı yüz altmış dört yılları arasındaki dönem. Bu dönemde Mısır tekrar parçalı bir yönetime geçti. Libya kökenli krallar yani yirmi ikinci Hanedanlık ve Nubya kökenli krallar yani yirmi beşinci Hanedanlar ülkeye hükmetti. Geç dönem ve Pers hakimiyeti ise milattan önce altı yüz altmış dört ve üç yüz otuz iki yılları arasını kapsar. Persler milattan önce beş yüz yirmi beş yılında Mısır'ı ele geçirdi. Mısır, Pers İmparatorluğu'nun bir satraplığı haline geldi. Ancak zaman zaman yerli hanedanların yeniden bağımsızlık kazandığı kısa dönemler oldu.
Triggered by his artillery. Then children found me ugly. No longer did anyone come.
İskender dönemine geldiğimizde ise milattan önce üç yüz otuz iki ve üç yüz beş yılları arasındaki dönemdir. Büyük İskender'in fethiyle milattan önce üç yüz otuz ikide Mısır'a girildi ve halk tarafından Büyük İskender bir kurtarıcı olarak karşılandı.
I was
İskender, İskenderiye kentini kurarak Mısır'ı Helenistik dünyanın merkezlerinden biri haline getirdi.
rolled in thousands of papyri, was sleeping unknown and unintelligible in dark and silent tombs.
Ptolemaios Hanedanlığı ise milattan önce üç yüz beş ve otuz yılları arasındaki dönemdir. İskender'in ölümünden sonra generallerinden Ptolemaios Mısır'ın hakimi oldu. Bu hanedan bilim ve kültürde gelişme, İskenderiye Kütüphanesi'nin yükselişi, ekonomik zenginlik ile tanınır. yedinci Kleopatra ise hanedanın son hükümdarıdır. Roma ile olan ilişkileri Antonius ve Augustus dönemi Mısır'ın kaderini belirlemiştir.
And immortal. Young, immortal, and rich in beauty, like Nefertiti.
Roma dönemi ise milattan önce otuz yılında başlar ve milattan sonra üç yüz doksan beş yılına kadar devam eder. Kleopatra'nın intiharı ve Aktium yenilgisinden sonra Mısır tamamen Roma'ya bağlanmıştır. Bu dönemde Roma'ya tahıl sevkiyatı, İskenderiye'nin ticari merkezi rolü Antik Mısır kültürünün yavaş yavaş sonlanması ile karakterize edilir.
How great and deep our knowledge of
Constant thanks to God, he will grant you his grace always.
And learned men from the whole world in quest of this civilization stronger than sand and death were enthralled when, in maxims and proverbs, they found a wisdom as ancient as the pyramids, as eternally young. In the depths of the tombs they heard voices rising again after thousands of years.
The plans of men never wholly succeed, but only
Walking in the fields before a man one loves. I can no longer touch your heart. Why? If I go walking, you are there with me, everywhere, with every step. My hand is in your hand. Listening to your voice troubles my mind. My whole life hangs on your lips. For me, seeing you is better than eating or drinking.
Islam.
Tomorrow, once more, the rising sun will give me his first caress. Thousands of other. In the course of time, only human achievements crumble and fall. But the spirit which conceived these monuments cannot perish.